Uzun ip belimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Merhaba arkadaşlar, sevgili izleyiciler, değerli dostlar. Avcı Dede sizlerle yeni bir sezon, palamut sezonu hakkında biraz konuşmak istiyor. Bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bilirsiniz, bilmezsiniz. Bilenler bilmeyenlere öğretsinler. Şimdi efendim Ağustos ayının 15'inde ya daha doğrusu Ağustos ayında leylekler gider, palamutlar gelir. Böyle bir şey var. Anlaşma var aralarında. İthalat, ihracat. Palamutlar gelir ama palamutlar önce küçükleri gelir. Yani bunlara vanoz deriz. Bunlar 10 santim kadardır. Sonra gaco. Biraz büyükleri 15 santim kadar olanlar gaco deriz. Bunlar büyüdükçe boylarına göre aynı lüfer ailesi gibi isimleri değişir. Mesela çingene palamudu, ondan sonra kestane palamudu, efendim zindan delen, torik, sivri, altı parmak ve peçuta diye bunlar 80 santimden fazlasına kadar gider yani boyları. Tabi bunlar büyüdükçe göç zamanları daha geç gelir. Önce vanozlar, en sonunda peçutalar geçer. Büyükler en son geçer. Resmi geçitlerde böyle oluyor. Doğanın resmi geçitleri böyle. Küçükler önde. Şimdi palamut çaparları bilirsiniz. Yaban ördeği tüylerinden, martının göğüs tüylerinden, horozun boyun tüylerinden veya kuyruktan sarkan tüylerinden, inenin boyu da göz önüne alarak hesaplanarak yapılabilir. Genellikle bunlar balık rengi olanlar, beyaz ya da gri, kırçıllı olanlar tercih edilir. Fakat bu çaparları aralarına ara sıra kırmızı ve turuncu tüyler koymakta fayda var. Kırmızı biliyorsunuz boğayı bile kışkırtıyor, üzerinize geliyor. Bütün hayvanlar kırmızıyla ilgilenir yani. Birçok paket balıkta da baş tarafları kırmızıdır, solungaç tarafları. Yani hayvanları kesince boynundan kırmızı kan akar. Öyle bir şey var. Bir olay var yani. Birlikte alışılmış bir yaşanmış olay var. Şimdi palamut çaparısı yapan arkadaşlara benim bir önerim var arkadaşlar. Eskiden bunları tüylerden bile yapıyorduk işte böyle. Fakat şimdi silikonlar çıktı. Palamut balığı böyle çeçece, muka, papalina, gümüş, kreçe, istersen küçük kreçe gibi balıklarla beslenir. Su üstüne ve orta su arasında gezer zaten palamut balığı, göç eder. Hızlı bir şekilde. Bazen de böyle oynak yapar. Suyun üstünde bunu görürsünüz. İşte cürüm yaptı denir. Hızlı hızlı suyun üstünde köpürür, köpükler yunus balıkları gibi böyle zıplıyor zıplıyor suyla geçerler.
Çok detaylara girmeyeyim. Ben söylemek istediğim size şu arkadaşlar. Eskiden tabii bu silikonlar olmadan önce bu tüylerle uğraşıyorduk. Fakat şimdi günümüzde artık arkadaşlar rapalalar silikon ve sahte balık maketleriyle yakalıyorlar. Şimdi uzun olta yapar gibi kurşunun arkasına birkaç kulaç bırakıp onun arkasına rapala takıyorlar. Değişik rapalalar kullanıyorlar. Rapaları tek tek palamut yakalıyorlar. Şimdi koca sürünün içine girmişsiniz. Bir tek rapalayla bir tane balık çıkarıyorsunuz. Tekrar, tekrardan tekrar koş peşinden. Bunun yerine ben size şimdi şöyle bir öneri getiriyorum arkadaşlar. Şimdi böyle günümüzde böyle silikon balıklar var. Bakın. Bunlar şöyle de tutayım. Hem çaça, papalina, işte gümüş, kraliçe balıkları gibi şeyler. Maket balıklar, silikon. Oynaklar da çok güzel. Böyle. Bu palamut çaparası yapacak arkadaşlar ve bunları öneriyorum ben. Bir numara iğneleri bunları takın abicim bir güzel. 10'lu, 15'li, 20'li ne kadar yapabilirseniz işte. Atacak atacak dolu dolu çekerseniz. 5'er, 10'ar, 15'er, 20 full çekersiniz yani. Uğraşmayın tüylerle müylerle. Gerçeğine yakın şeyler yapın. İşte size söyleyeceğim bunlar, öneri budur arkadaşlar. Bol avlar diliyorum. Ağustos 15'ini geçti. Vanozlar var şimdi. Gacalar peşinden geliyor. Onları yakalamayın tabi. Onlar istavrit çapasına da gelirler yani. Bu ay sonunu bekleyin. Eylül, Ekim, Kasım'a doğru giderek büyür balıklar. Yağlanırlar. Şimdi zaten yağsızdırlar. Kuru ekmek yer gibi yersiniz. Ancak yağda kızartırsanız biraz lezzet bulabilirsiniz. Hepinize bol avlar diyorum. Rast gelsin diyorum. Bu arada unutmadan bir şey hatırlatmak istiyorum. Palamut çaparası yapacak arkadaşlara çok dikkat etmeleri gereken bir konu. Siz eğer açığa doğru gidip motorunuzla, teknenizle açıktan kıyıya paralel bir şekilde dümdüz giderseniz hiçbir şey yakalayamazsınız yani. Dümdüz gidersiniz. Balık yanınızdan gider, siz de onun yanından gidersiniz. Yapılacak önemli şey şudur arkadaşlar. Overlock dikişi gibi kıyıdan denize, denizden kıyıya doğru hareketler, geniş esler çizerek, böyle esler çizerek kıyıya dikey çalışacaksınız. Uzun mesafeler çizeceksiniz. Siz böyle esler çizerken palamut balığı böyle geçer. Birisi mutlaka, ama siz düz giderseniz sizin oltanız buradan gider, balık da buradan gider. Hiçbir şey yakalayamazsınız. Buna dikkat ederseniz çok verimli av yaparsınız. Saygı ve sevgilerimle hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenirseniz, yorum yaparsanız memnun olurum. Destek olursanız sevinirim. Hepinize rast gelsin. Bol balıklı günler.